Selam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Ben yine bir şey yiyorum. <laughs>
<laughs> Herkes yok mu?
Fesler burada ama konuşmuyor. Yazıyor genelde. Hiç konuştuğunu duymadım.
Ha, tamam.
Ee, herhalde Ahmet abi yayın açıyor şu an.
Buradayım buradayım. Ha.
Herkes yok mu? Ha, gelmiş.
Biz geldiğimizde sen yoktun.
Fesler burada ama konuşmuyor.
İşte sen beklerken herkes dağıldı.
Yazıyor genelde. Hiç konuştuğunu duymadım.
Ha, tamam.
Benim belki. Herhalde Ahmet abi yayın açıyor şu an.
Buradayım buradayım. Ha.
Ha, gelmiş.
Aha yayından kendi sesimi duyuyorum şu anda. Sizin sesiniz de Biz geldiğimizde sen... Tamam, yayını açtım şu anda. Bu arada kırk sekiz F P S verdim yayına. Bir kontrol edelim de. Sıkıntı var mı?
Hadi belki geçen elki gibi bela atarım. Ondan sonra onu klip alırız.
Yallah. Ya ben bir yere atamadım ya.
Teşekkür ederim ya. Baba.
Üzüldüm o videoyu gördüm de. Atmışsın sen sabah doğru. Çok üzdü beni o.
Sen var mıydın Can'dan şey yaptığında? Bela attığında?
Üzüldüm o videoyu gördüm de. At.
Ee, vardım.
Orada ya.
Çok iyi ya.
Üzdü beni.
Yanlışlıkla bombayı aldı salak.
<laughs>
Şey yaptığında. Bela attığında.
Ee, vardım. Ölüp öldürmüştüm diye
Orada.
Çok iyi ya.
hatırlıyorum.
Yanlışlıkla bombayı
Öyle penta atmıştım.
Son anda bombayı attım. Bombayı atarken öldürdü.
Ölüp öldürmüştüm diye hatırlıyorum.
Yoksa bombasız öldürürdüm ben onu işte.
Öyle penta atmıştım.
Yani beni biliyorsunuz yani normalde alırdım. Son anda bombayı attım.
Nasıl?
<laughs> Ölüp öldürmüştüm diye hatırlıyorum.
Bombayı atarken öldürdü. Yoksa bombasız öldürürdüm ben onu işte.
Öyle penta atmıştım.
Yani beni biliyorsunuz yani normalde alırdım. Son anda bombayı attım.
Nasıl?
<laughs> Ölüp öldürmüştüm diye hatırlıyorum.
Bombayı atarken öldürdü. Yoksa bombasız öldürürdüm ben onu işte.
Bak bakayım Pestel bir yayında bir şey var mı ya? Seste bir sıkıntı var mı? Ne bileyim. Yaz yazdın mı? Hı. Aa, şey ama Yayına bakıyor musun? Bir sıkıntı var gibi. Şey yok lan. Sağ üstteki bildirimler gözükmüyor yayında. Fark ettin mi? Duygu orada mısın? Duygu.
Efendim?
Heh, cevap niye vermiyor kızım? Hayda, ben diyorum. Yine sesler mi bozuldu benim? Eyvahlar olsun dedim.
<laughs> Yok buradayım.
Ama bir sıkıntı var.
Var.
Aha geldi. Ha oldu.
Ben de o da.
Ha oldu.
Oha pingime bak. Neyse başlatmışlar herhalde.
Elleriniz dert görmesin.
Sen ikinci bir internete bir düşün ya. Vallahi.
Hı, aynen.
Çıkıyorum o zaman.
Ne?
<laughs> Haritaya bak.
Niye niye?
Neden?
Çünkü harita yüzünden.
Yok, sayfası dedim ben bozuyorum yazmış.
Ha. Ceza yiyeceğim, gerek yok ya.
Oynarız ya, ne olacak oğlum?
Yok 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 yemiyor.
Gerek yok gerek yok, sıkıntı yok. Boşuna ceza yemem.
İyi geceler. Ha? Şimdi konuşamayacağım o zaman bir daha. Arkadaşlar annem uyuyor. O yüzden konuşamayacağım artık.
Salonda mı uyuyor? Kız.
Neyse e, internet internet o zaman.
Ee, hiç alasım gelmiyor.
Sage'i sen alsana ya. O, onu çocuğa.
Bozmuyoruz mu ya? Niye? Ne oluyor?
Ha, bu arada annemle ikimiz salonda yatıyoruz. Ben salon o yüzden. Anladın mı?
Hmm. Arada kendi odana da git ama. Ama kullanman gerekiyor. Bir şey olmaz o kadar.
Zaten benim odamda internet hiç çekmiyor. Wi-Fi çok uzak.
Tam LAN kablosunu uzun alırsın. Odana çekersin, öyle bir şey olmaz.
Öyle diyorsun da herkes sevmiyor böyle orada böyle kablonun dolaşmasını. Sırf o yüzden yapmayanlar var ya. Bunu.
O ne? Niye izin vermiyor ya?
Ya öyle tipler.
Şeker var diyeyim. Ha.
Ne?
Ben aynen ben çok komaya girdim zaman.
Aa. Çok güzel yere attın. Helal olsun. Mükemmel.
Spike yerinde.
İyi savaştın. Tertemiz.
Burada sanat yapıyorum.
Bizim adam niye böyle bir şey dedi?
Bizde bu iş.
Bozukluğum var. Ne var bunda?
<laughs> Oğlum hemen ne üstüne gidiyorsun? Aptal Jet.
Düşmanlar yakında.
Dolduruyor.
Alttan vurdu ya.
Ölmedi biraz.
Giriş altı. Giriş ve
Kafama attı ya. Ay.
Ciao.
Helal. Birine yüz otuz iki vurdum da ölmedi için gel.
Son otuz saniye.
B'de düşman. Ortada düşman görüldü.
Kaç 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 ulan.
Son Bir düşman kaldı.
Ha. Gelir büyük ihtimal. Çok az.
Son oyuncu.
Site. Helal be.
Bir hak ettik.
At at. Oyun başı ya.
Sen gelmesin bari. Ya zıplıyorum.
Koru beni. Fesel can var mı?
Silah var.
Orada. Yukarıda.
Dolduruyorum.
Ha,
Tam burası.
Bariyer kuruldu.
Yazık.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Sağ.
Çanta yolda. Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme.
Teçhizat.
Sağ ol.
Ha, yapıyorum ya bu sporu.
Ne?
Hı?
Kimdi bilmiyorum ama.
Bizim Jet'in de. <laughs>
No.
Ezip geçin.
Parayı nereden bulmuş lan o öyle?
Dur Sage gösterme.
Ah, burası.
Ölmedi ya. On canla kaç senin.
Phoenix Raze A'da bunlar. Reyna'yı bilmiyoruz.
İki kişi.
Reyna dikkat edin. Bak arkası. Şeydir rampa.
Mutfakta.
Galaksiler arası mı? Hayda.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?